Erkekler kıskandığı kadına maddi yatırım yaparlar. Bir kadın ve erkek partnerine, eşine ya da kadınına ya da erkeğine kıskançlık hissetmiyorsa ortada bir ilişkiden de söz edilemez. Kıskanmayan erkek olamaz. Kıskanmayan erkek kadının gözünde makbul değildir.
Sevgili Selahattin Hocam merhaba.
Merhaba.
Merhaba hocam.
Merhaba.
Hocam derler ki erkekler maddi yatırım yaptığı kadına değer verir. Sizce bu doğru mudur?
Böyle bir söylenti var. Söylentinin olduğu doğru. Ancak bilgi yanlış. Şöyle, erkekler maddi yatırım yaptığı kadına değer verirler değil de erkekler kıskandığı kadına maddi yatırım yaparlar.
O zaman konu kıskançlığa mı dayanıyor?
Yani evet, erkeğin kadına bağlanmasının ölçüsü ya da sonucu kıskançlıktan belli olur.
Peki hocam bölüyorum sizi.
Kıskanıyorsa.
Peki kıskançlıkla ilgili de çok fazla şey söyleniyor. Nedir bu kıskançlık? Yani boyutu ya da bir sınırı var mıdır? Kısıtlayıcı olmakla kıskançlık aynı şeyler midir? Bunu bize biraz açar mısınız?
Evet, soru güzelmiş. Şimdi bu duygu, kıskançlık bir duygudur diğer duygular gibi ve hiçbir duygu otomatik değildir. Böyle otomatik değildir derken duygu otomatiktir de duyguyu kontrol etmek, böyle bir volüm ayarlamak mümkün değildir. Yani radyonun sesini kısmak gibi, açmak gibi ya da telefonun sesini açmak gibi, kısmak gibi öyle değildir. Kontrol edebilmeye çalışmak ayrı bir şeydir ama öyle değildir. Şimdi kıskançlık duygusu erkekte de kadında da doğaldır ve normaldir. Bir kadın ve erkek partnerine, eşine ya da kadınına ya da erkeğine kıskançlık hissetmiyorsa ortada bir ilişkiden de söz edilemez. Arkadaştır, dosttur, kankadır falandır ama bizim bahsettiğimiz bir ilişki yoktur ortada. İlişki varsa kıskançlık vardır.
Yani
Kıskançlık yoksa ilişki yoktur.
ilişkide muhakkak kıskançlık olmalı mıdır?
Olmalıdır. Çünkü kıskançlık olmazsa bağlılığını nasıl ölçeceksiniz? Kıskançlık sonuçtur. Sevginin sonucudur, ilginin sonucudur, çekimin sonucudur, bağın sonucudur.
Peki bu her iki cins için de geçerli midir?
Her iki cins için de geçerlidir.
Hem kadın hem erkek.
Fakat orada bir patern farkı var. Erkeğin kıskanmasıyla kadının kıskanması aynı değildir. Ya da orada bir şeyleri rötuş yapmamız gerekiyor. O da şöyle. Erkek kadına kıskançlıkla bağlanır. Yani kıskançlık duygusu var ise bağlanmış demektir. Kadın da öyledir. Fakat erkekte şöyle bir fark var.
Kadın bir tek erkeği kıskanır, bir tek erkeğe bağlanır. Kadın birden fazla erkeğe bağlanamaz, erkek de bağlanamaz. Fakat fark şu. Erkek birden fazla kadınla iletişime geçebilir ya da ilişki yaşamak isteyebilir ya da sevebilir. Erkek birden fazla kadını sevebilir. Sevsin demiyorum. Böyle olsun demiyorum. Eğer böyle olan varsa şunu bilin. Erkek bir tek kadına kıskançlık hisseder. Merkez orasıdır. Diğer görüştüğü kadınlar var ise, olsun demiyorum, var ise, erkeğin birden fazla kadınla görüşmesi var ise, merkez kadın vardır bir tane hayatında, onu kıskanıyordur, diğerleri uydudur. Uydulara gider geri gelir. Bu böyle olsun demiyorum, bu böyle olacak demiyorum. Hayatında böyle bir ivme olan çiftler varsa ya da davranışlara baktığımızda böyle oluyor. Ya da şöyle bir şey var. Eğer erkeğin hayatında kıskanacağı bir kadın yoksa, hayatının merkezinde bir kıskandığı bir merkez aldığı bir kadın yoksa, o zaman gittiği tüm kadınlar uydudur. Bak merkez yok. Çok parçalanıyor. Fakat işte bulamadığında ya da hayatının merkezinde kıskandığı bir kadın yok ise erkek diğer kadınlarla kıskanacağı kadını aramak için görüşüyor aslında. Bunun farkında değil. Fakat erkek burada çok parçalanıyor. Asla mutlu değil. Fakat erkek hayatının merkezinde bir kadın var ve onu kıskanıyorsa onun dışında gittiği tüm yerlerden geri dönecektir ve dönüyor. Ha bu olması gereken bir şey mi? Hayır. Erkek için kıskanmak varoluşsal bir durumdur. Demek istiyorum ki eğer erkeğin hayatında kıskanacağı bir kadın yoksa, kıskandığı bir kadın hayatının merkezinde değilse erkek varoluşsal bir sancı yaşar. O nedenle erkek hayatının merkezine kıskandığı bir kadını almak zorundadır. Ve daha çarpıcı bir şey söylemek istiyorum sizlere. Erkek eğer bir kadından ayrıldıysa ya da kıskandığı ya da hayatının merkezine koyduğu bir kadından ayrıldıysa ya da ayrılmak durumunda kaldıysa erkek bu durumda çok feci bir şekilde varoluşsal bir sancı yaşar. Bunun bir tek çaresi var. Erkek bu kıskançlığını başka bir kadına aktarmak zorundadır. Başka bir kadına aktardığında varoluşsal sancıdan kurtulur, geçmiş önemini yitirir ve rahatlar.
Peki hocam, bir kadın mutluysa ilişkisinde kıskançlığı aramakla mükellef midir?
Kim? Kim?
Kadın. Kadın ilişkisinde mutlu ama kıskançlık duygusu yok.
Aha. Kadının erkeğe kıskançlık duygusu yok.
Evet.
Bağlı değil. Orada bir ilişkiden bahsedemeyiz. Bir kankalık, yani kadın erkek ilişkisinden bahsedemeyiz.
Peki kıskançlıktan kastımız ne?
Onu kendi hayatının merkezinde görür. Başkasıyla ilişki yaşamasını istemez. Başkasıyla görüşmesini istemez. Başkasıyla ciddi bir duygusal bağ kurmasını istemez.
Peki bu kıskançlık mıdır yoksa bu ilişkinin olması gereken bir temel unsur mudur?
İlişkinin olması gereken temel unsur mudur diye sorarken aslında kıskançlığı tarif ediyorsunuz. Çünkü kıskançlık böyle bir şeydir.
Doğaldır ve normaldir. Kadının da erkeğin de hayatının merkezine koyduğu, bağ kurduğu. Bakın sevdiği demiyorum ya. Sevginin sonucudur bu çünkü.
Şimdi ben eşimi seviyorum ama kıskanmıyorum. Ama tabii ki bir başkasıyla ilişkisini istemem.
Eşinizi kıskanmıyor musunuz? Eşinizi kıskanmıyor musunuz?
Ama bu kıskançlığa mı giriyor?
Siz eşinizi nasıl kıskanmıyorsunuz? Bunun farkında değilsiniz. Bahsettiğim kıskançlık duygusu içinizde hissettiğiniz duygu. Yoksa pencereleri, camları kırmanızdan bahsetmiyorum. Pencereleri, camları kıracak kadar kıskançlığınızı vaveyla ediyorsunuz. Böyle olmak zaten bu da sağlıklı değil. Yani öyle bir kıskanıyorsunuz ki dağları taşları deliyorsunuz. Yani bağırıyorsunuz, çağırıyorsunuz, ortalığı yıkıyorsunuz. Bu da sağlıklı değil. Bu da bir başka kısıtlamak. Mesela kadının erkeği kısıtlaması ile erkeğin kadının kısıtlaması arasında çok büyük fark var. Bak şaşıracaksınız şimdi. Kıskançlık ile kısıtlamak bakın birbirine çok benziyor. Birçok şey vardır. Kibir ile vakar da birbirine benzer mesela. Aslında aynı şey değildir. Kibir ile vakar şeklen birbirine benzer. Kıskanmak ile kısıtlamak da birbirine benzer şeklen ama değildir. Ve şaşıracaksınız, şimdi çok güzel örnekler vereceğim. Erkek kıskanırken kendi çerçevesini belirtir kadına. Onu ilan eder. Onu gösterir. Der ki benim çerçevelerim var. Bunu açıkça söylemez, zımnen gösterir. Benim çerçevem var, buna uyacaksın der. Peki kadın erkeğin çerçevesine girmek ister mi? İsteyebilir, istemeyebilir.
İstemeyebilir.
İstemeyebilir. Şimdi söyleyeceğim. Erkek gerçekten maskülen bir erkekse. Yani maskülen erkek nedir? Sorun çözebilen, kendi sorunlarını çözebilen, hayatın sorunlarını çözebilen, ailenin sorunlarını çözebilen, para kazanan, koruyan, kollayan, şefkat eden, seven, çoluk çocuğuna düşkün falan filan her neyse adam gibi adam. Böyle bir adamın çerçevesine kadın girer mi girmez mi? Girmek ister mi istemez mi?
İster.
İşte bazı kadınlar tepki veriyor. Ne diyorsunuz hocam? Biz erkeğin çerçevesine girecek miyiz, girmek zorunda mıyız? Hayatınızda böyle bir erkek olduğunda seve seve girersiniz. Tepki vermenizin nedeni orada siz yanınızda, hayatınızda partner olarak, eş olarak, sevgili olarak tam öyle bir erkek göremediğiniz için ya da fark edemediğiniz için ya da öyle bir erkek modu olmadığı için siz buna tepki veriyorsunuz. Yani kadınlar buna tepki veriyor. Biz erkeklerin çerçevesine niçin girelim? Bu arada girmek istemiyorsanız girmezsiniz. Bu kadar kolay. Bu kadar kolay.
Aslında girmek istiyoruz ama girmek istemiyormuşuz gibi de bir havaya giriyoruz.
Hı. Neden öyle yapıyorsunuz?
Toplumsal baskı, ego olabilir.
Toplumsal ego yansıması olabilir. Toplumsal öğretinin ego ile ifade edilmesi gibi de olabilir bu. Erkek iki kısımdır diyelim. Kabaca iki kısımdır. Bunu ayrıca video yapmak istiyorum daha sonra. Maskülen ve beta erkekler. Maskülen erkek ortalama erkeklerin %20'sini kapsar. %20'dir. %80'i betadır. O %80 betanın %10'u, %20 kısmı da daha da aşağılardadır. %60'lık bir orta sınıf kalıyor aslında.
Bir de entelektüel erkek var. Çok fazla yok. Entelektüel erkek deyince işte okumuş, etmiş, doçent, profesör olmuş böyle gözüküyor değil. Zihinsel bir şeydir bu. İlkokul mezunu da entelektüel olabilir. Profesör de entelektüel olabilir. Olamayabilir. Bu şeyle ilgili benim iddiam bu. Maskülen erkek artı entelektüel ise bu muhteşem bir şey. Maskülen bir erkek aynı zamanda entelektüel ise geleneksel kıskanmaz. Normalde maskülen bir erkek geleneksel kıskanır. Kıskandığı net belli olur yani. Ama bir erkek hem maskülen hem entelektüel ise kıskançlığı netleşmez. Geleneksel kıskanmaz. Geleneksel kıskanma paternleri ve davranışları göstermez. Bu da anlaşılmıyor gibi, sanki kıskanmıyor gibi de anlaşılabilir. Bunu çok zeki kadınlar ancak ayırt edebilir. Şimdi maskülen bir erkeğin çerçevesine kadın girmek ister ve girersiniz. Girmek istemiyorsan kıskançlık bağın yok, kıskanılmaya gelmiyorsun, ilişkin yok, bağın yok. O zaman burada hiçbir sorun yok. Orada ilişkiniz bitmiştir ya da bitirmek isteyebilirsiniz, ayrılmak isteyebilirsiniz. Bu kadar basit bir şey. Ama maskülen bir erkeğin, kadın, sizin buna ihtiyacınız var. Maskülen bir erkeğin, gerçek bir erkeğin çerçevesine girmek istersiniz. Bu son derece sağlıklı bir durum. Girmiyorsanız ya egonuzdan ya egosundan kadın bunu yapıyor. Farkında olmadan yapıyor. Ki sonra pişman olacak, kesin pişman olacak. Ya da hayatınızdaki erkeğiniz maskülen değildir. Onun çerçevesi size çok büyük bir anlam ifade etmiyor. Sen bana çerçeve çiziyorsun ama git önce adam ol gibi bir tavır gösteriyorsunuz belki de zımni olarak bunu söylemeye çalışıyorsunuz. Gelelim kısıtlamaya. Maskülen erkek kısıtlamaya ihtiyaç duymaz. Maskülen erkek nettir. Benim çerçevem budur. Bu arada maskülen erkeğin, gerçek bir erkeğin, maskülen erkeğin çerçevesi evrenseldir. Bundan rahatsız olmazsınız. Ama kısıtlayan erkek bir ezikliğin göstergesi. Bir kaybetme korkusu. Kısıtlayan erkek eksikleri zor ile tamamlama, kendisindeki eksikleri zor ile tamamlama yapıyor belki de. Bu arada unuttum. Kıskanmayan erkek olamaz. Kıskanmayan erkek kadının gözünde makbul değildir. Ay benim kocam öyle kıskançlık mıskançlık davranışları göstermez, öyle geri kafalı değildir. Bunlara aldanmayın. Bunlar olayın farkında değiller. Kendilerinin farkında değiller, olayın da farkında değiller. Tamam, öyle bir şey yok yani. Kıskanmayan erkeği siz ciddiye almazsınız. Çünkü erkekten kıskançlık beklersiniz.
Peki hocam, günümüzde modern erkek yapısındaki erkeklerin kıskanmamasıyla ilgili düşünceleriniz neler?
Bunlar gerçek değil. Bunlar gerçek ilişkide yoktur. Gerçek bir erkek kıskanır. Ay ben modern erkek. Bu bir ezikliğin göstergesi bu arada. Ben mesela Ahmet Mümtaz Taylan'ın bir televizyon programında bir dizi film ya da film oyuncusu varmış. Onunla konuşuyordu, sohbet ediyordu. Onun karısı da oyuncuymuş.
Dedi ki ben karımı kıskanmıyorum. Ahmet Mümtaz Taylan nasıl ya falan çok üstüne gitti. Olmaz dedi. Nasıl kıskanmıyorsun? En son kıskanıyorum dedi. Yani şey var ya, ay karımı kıskanıyorum, ay kadını kıskanıyorum filan olunca sanki modern erkek olmuyorsun. İşte eziklik oluyor, eski kafa oluyorsun. Seni yargılayacaklardan korkuyorsun güya. Öyle bir şey yok. Gerçek erkek arkadaşlar kıskanır. Ve gerçek bir erkeğin kıskanmasından kadın asla rahatsız olmaz. Kadın kısıtlanmaktan rahatsız olur. Nedir? Çerçevesi zayıf erkeğin kısıtlaması olur ve ondan rahatsız olursunuz.
Peki hocam, dediniz ya bir erkek hayatının merkezine koyacağı kadını bulursa onu kıskanır. Bununla ilgili şimdi seyircilerimize biraz aydınlatalım istiyorum. Bir erkek hangi kadını kıskanır? Bir erkek hangi kadını hayatının merkezine alır?
Çok güzel bir soru. Çok hoşuma gitti. Bir kere şu kadar güzel kadın, boyu 1.80'in üstünde falan, böyle nesnel ölçüler yok. Erkeğin aradığı aslında bu değil. Bu şehir efsanesi, böyle inanırsınız ama öyle değildir yani. Erkek bir feminen, yani minimum %70 %80 kadın özelliği olacak. Yani maskülenite olmayacak. Erkek gibi olmayacak. Yani uzun saçlı erkek gibi olmayacak. İç fıtratından bahsediyorum. Bunu herkes aşağı yukarı tahmin eder. Ama erkek bir, kadın hayran ise, iki, kadın saygı duyuyorsa, üç, kadın sadakat gösteriyorsa, bunun üçünü gösteren kadını erkek kıskanır ve hayatının merkezine koyar. Net. Ha, sonra diğer ev işleri, sevdiği yemeği yapmak, sevdiği tatlıyı yapmak, sürprizler bu işin arkadaşlar kolonu değil. Bu iş, bunlar, bu ayrıntılar bir binanın, bir evin, bir konutun perdeleri ya da gibi diyelim.
Yemeğin tuzu biberi gibi.
Evet, yani ana konu onlar değil. Ana konu kadın ve erkeğin birbirine hissettiği kolon duygular. Binanın kolonu en değerli değil mi? Binanın kolonu ya da temeli diyelim. Şimdi temel ve kolon var iken biz niye badanayı boyayı konuşalım ki? Yani mesela işte kadınlara derler ki işte erkeklerin kalbine giden yol midesinden geçiyor. Diğer her şey tamamlandıktan sonra böyle oluyor. Yoksa affedersiniz tırnak içinde zıkkım yiyor. Önce o duygular. Bu arada ben kadınlar erkeğine ya da erkeklere ya da erkeğine ya da kocasına ya da partnerine ya da sevgilisine saygı duymak zorunda demiyorum. Sadık olmak zorunda demiyorum. Hayran olmak zorunda demiyorum. Bunlar varsa erkek onu hayatının merkezine alıyor diyorum.
Hocam tüm bu konuşmalarımızı şöyle bir toparlamak gerekirse alma ve verme dengesi üzerinde kıskançlığı bir tanımlayabilir misiniz?
Erkek kadını kıskandığında kadının hissettiği erkeğin bana bağlı. Ben erkeğin merkezindeyim, bunu hissediyor. Ve bundan tatmin oluyor.
Kendisi de ona, yani kadın da hayranlık, saygı ve sadakat duygusunu veriyor. İşte arkadaşlar dediğim gibi alma verme dengesinde önce o başat duygular, o kolon duygular, o en değerli duyguların karşılıklı geçmesi gerekiyor. O zaman ilişki sağlamdır. Kıskanmak iyi bir şeydir, onu söylemeye çalışıyorum. Kıskanmak bir ilişkinin sonucudur. Bir ilişkinin olduğunu gösteriyor.
Temelidir mi?
Evet, evet, evet.
Temel taşlarından biridir.
Temelini gösteriyor. Kıskançlık yoksa sevgi aşka dönüşmez. Kıskançlık olmazsa sevgi aşka dönüşmez. Çünkü sahiplenmenin karşılığı ispat eden duygusu kıskanmaktır.
O zaman
Ben sevdiğim kadınımı hayatımın merkezine alırım ve onu kıskanırım. Çünkü ben onu kıskanıyorum. Bu bir sonuçtur. Çünkü onu hayatımın merkezine aldım. Hayatımın merkezine aldığımın sonucudur. Sahiplendiğimin göstergesidir. Sahiplendiğim, sahip çıktığım ya da nasıl anlaşılacak? Sahip çıktığım nasıl anlaşılacak? Kıskanma duygusu yoksa erkeğin kadınını sahiplenmesi nasıl anlaşılacak? Anlaşılmaz ki, böyle bir şey yok ki. Siz bir kadın olarak nasıl anlayacaksınız kocanız, erkeğiniz sizi sahiplendiğini? Kocanızın size karşı kıskançlık duygusu yoksa nasıl anlayacaksınız?
anlamayız.
Anlayamazsınız.
O halde hocam toparlarsak.
Kıskançlık iyi bir şeydir. Kıskançlık bir ilişkinin, bir evliliğin, bir dostluğun varlığını gösteriyor. Bir sevginin varlığının sonucudur. Yani kıskanmak iyidir. Kıskanmak zannedildiği gibi kırmak, dökmek, kısıtlamak değildir. Kıskanmak güzel bir durumun sonucudur. İlişkinin sonucudur. Bağ kurmadığın, senin için hiçbir değeri ve önemi olmayan birisini kıskanamazsın, hissetmezsin. O yüzden sonuç olarak şunu söylüyoruz. Kıskanmak güzeldir.